Adım Fevzi Temel, Başaran köyünde oturuyorum. Şimdi efendim doğrudur, yaklaşık en azından beş altı kilometre hemen hemen var. E, ta köyden bu zirveye kadar çıkmışız. E, biz bu otları e, yazın biçtik e, ve bunu biçtikten sonra işte burada gördüğünüz gibi e, burada toplanarak e, üstünü naylonla kapattık. E, ta kışı bekledik, kışın kar gelene kadar. Ondan sonra kar geldiği zaman üç dört beş altı kilometre var yani yol. Oradan buraya bu e, gelerek e, bu otu götürmeye çalışıyoruz. Şimdi toplamda e, yedi sekiz kişi geldik. E, ama eskiden eskiden e, bu işi hemen hemen bu Beytüşşebap'ın civar köyleri hepsi de hemen hemen bu işi yapıyorlardı. Herkes bu şekilde otunu yazın biçiyordu. Dağda bırakıyordu, naylon bırakarak üstüne ta kışı bekliyorlardı. Toplu şekilde gidiyorlardı. Yani gerçekten eskiden hiçbir imkan yoktu. Şimdiki döneme göre gerçekten eski zamanlarda çok zor, şartlar çok zordu. Ama gene de insanlar birbirleriyle yardımlaşma, dayanışma içindeydiler. Birbirlerini çok seviyorlardı. Birbirlerine destek çıkıyorlardı. Yaklaşık böyle ota geldiğimiz zaman en azından otuz kırk kişi geliyorduk. Ama şu an baktığımız zaman yani çok az bir şekilde e, biçiyorlar. O da neden? Yani e, e, teknolojiye göre yani her yere yol gitmiş. Herkes yani yazın otunu biçiyor, arabasına koyup evinin önüne getiriyor. Ama maalesef e, işte buraya yol gelmediği için biz de çok müracaatlarda bulunduk. Burada bir yolumuz olsun. En azından yol olsaydı yani bu zorlukları çekmezdik. Bu kadar zor ol, olmazdı yani. Biz de araba yükler götürürdük. Normalde bu götürdüğümüz ot, bir Türkçe buna heliz diyoruz. Yani bunu sadece oğlaklar için götürüyoruz. Yani e, doğan yavrular, doğan yavruların üstüne bunları bağlıyoruz. Yavrulara veriyoruz. Yaklaşık yani bir iki üç ay bizi götürür yani.
Ne? Ama sıra hemi bu mu ne?
Ya,
هذا خالي هذا خالي كيش ليه؟
Şöyle.
ليه؟
Kocamışın her
بس. No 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 خالي هيبا هي ماي خالي.
Ya olma bazı.
Şimdi mottehim bu ne anne?